Bitlis'teki düğün konvoyunun önünde giden motosikletli genç sollama yaptığı sırada karşı yönden gelen vinçle çarpıştı. Korkunç kazada hayatını kaybeden gencin gelinin kardeşi olduğu öğrenildi. Düğün evini cenaze evine çeviren kaza kameraya da yansıdı.
Düğün konvoyunda motosikletiyle seyreden sürücü ablasının en mutlu gününde vinçle çarpışarak hayatını kaybetti. Bitlis Güroymak ilçesinde düğün konvoyu vardı. Araçlar peşi sıra dizilmiş, en mutlu günlerinde düğün salonuna doğru ilerliyorlardı. Gelinin kardeşi Tahir Kardeş da motosikletine bindi ve konvoyu öyle takip etmeye başladı. O sırada Tahir Kardeş konvoyu sollayarak en öne geçmek istedi ve geliş yönüne doğru hamle yaptı. Fakat karşı yönden gelen bir vinçle kafa kafaya çarpıştı. Çarpmanın etkisiyle motosiklet paramparça oldu. Metrelerce savrulan Tahir Kardeş ise ağır yaralı olarak Güroymak Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Doktorların çabası yetersiz kaldı. Ablasının en mutlu gününde kaza geçiren genç hayatını kaybetti. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.